Şşt. Ne lan bu gürültü?
Kapı çarptı, tutamadım.
Ben şimdi sana bir çarparım. Anan nerede?
Çarşıda
Sen ne yapıyorsun?
ders çalışıyordum.
Bir şey ekleyeceksin. Babacığım. Ders çalışıyordum babacığım. Söyle bakayım.
Ders çalışıyordum babacığım.
Ha? Ders çalışıyorsun ama babana çalışmıyorsun. Olmaz böyle. Giy üstünü, geliyorum.
Hayırlı işler.
Güle güle.
Kolay gelsin. Bir kilo domates alabilir miyim?
Sağ ol. Bir kilo domates hemen.
Bir kilo da havuç alayım.
Hemen.
Portakal da alayım bir kilo.
Olur, olur. Domates.
Bir de muz verirsin 3-4 tane.
4 tane.
Tamam, 4 tane.
4 tane de muz.
Teşekkürler. Aferin benim kızıma. Araba mı yıkamış bu? Babasına yardım mı etmiş bu?
Ya ben tam yıkıyordum. Geldi indi dedi babacığım sana yardım edeyim mi? E dedim et kızım. Ya babalık budur. Çocuğu adam etmektir. Ben sana her şeyi öğreteceğim değil mi lan?
Aferin benim kızıma. Oh annesinin bir tanesi.
Şule.
Heh.
Ne yiyoruz?
Pirzola yapacağım Cengiz'im.
Ne diyorsun ya? Yeme de yanında yap yani.